Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu hafta iki yeni halka arzımız vardı. Bir tanesi Kıraç Galvaniz, diğeri Gündoğdu Gıda. Gündoğdu Gıda'da işleme başlama tarihleri çok geç açıklanmıştı. Yani günlerce bekledik. Bugün Gündoğdu Gıda borsada işleme başlıyor. Biliyorsunuz dün Kıraç Galvaniz tavanda yine milyonlarca lot alış emriyle ilk işlem gününü tamamlamıştı. Gündoğdu Gıda'dan da bugün aynı performansı bekliyoruz ki zaten gerek açılışta gerek gün içi rakamları güncel olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tavandaki alış emirleri, el değiştirme oranları. Bakın 599 bin kişi katılmıştı Gündoğdu Gıda'ya ve kişi başı şurada bakın 17-18 lot dağıtım olmuştu. Daha önce sizlerle bu tavan tablolarını paylaşmıştık. Aslında yatırdığımız para hemen hemen 600 lira. Değil mi? 630 TL. Yani her gün gün içinde 60-70 TL'lik bir kar üstüne ekleye ekleye yükselecek. Şimdi son halka arzlarımızdan Bahadır Kimya 5 tavan diyelim. 6. tavan tam görmemişti. DCT-TR 6. tavanını görmüş. Ondan sonra bozmuştu. Hani 6 tavan gitse 486 TL kar bırakacak. Hemen hemen yatırdığımız ana para kadar. Kötü mü? Değil. Gayet güzel. Eski halka arzlarımızı hatırlatıyor bize. Umuyoruz bu tip tavan serileri devam eder. Umuyoruz öyle 10 tavan, 15 tavan gidip de tavana alış emri girelim. Aman işte daha çok yükselecek. Gündoğdu Gıda çok güzel yerlere gidecek olabilir. Ama görüyorsunuz değil mi? Son nereden baksanız yılbaşı öncesi gelen GYO'larla beraber bir yıla yakın bir süredir halka arzlar öyle eskisi gibi kazandırmıyor arkadaşlar. Umuyoruz bundan sonra kazandıracak. Umuyoruz yeni gelen halka arzlarımız, bakın söylentiler var. Netcat yazılım hakkında bayağı bir işte güncellemeler geldi. Acaba bugün akşam SPK'dan her perşembe bülten geliyor ya. Acaba bugün akşam SPK'dan öyle bir Netcat yazılım onayı gelebilir mi? Ah bir gelse. Biz de buradan sizlerle paylaşacak. Gündoğdu Gıda hayırlı olsun. Bugün ilk işlem gününe başlıyor. Tavanı bol olsun. Kıraç Galvaniz'de bugün inşallah ikinci tavanını görecek arkadaşlar. Biz de buradan paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.